Merhaba, ben Lola. Merhaba, ben Tutu. Kanalımıza hoş geldiniz. Nam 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 nam.
Aa, Lola, gofret mi yiyorsun sen?
Evet.
Hani bana yok mu? Tutu, o dişlerinin hali ne? Ne kadar çok tatlı yemişsin. Ama böyle olmaz. Dişlerin çürür çocuğum. Bir şeyler yedikten sonra dişlerimizin çürümemesi için ne yapıyorduk?
Ha?
Tabii ki dişlerimizi fırçalıyorduk, değil mi?
Evet. Hadi bakalım.
Hadi banyoya gidiyoruz. Evet, dişlerimizi fırçalamaya hazırız. Çocuklar, ilk önce fırçalarımızı alalım. Şimdi de diş macunumuzu alalım. Şimdi fırçalara sıkalım. Hazır mıyız çocuklar? 3 deyince.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Evet çocuklar, dişlerimizi en az 2 dakika fırçalamalıyız. <laughs> Çocuklar, çok sevimli görünüyorsunuz. Tutu, şimdi ne yapıyorduk? Hadi Lola sen de. İyice çalkalayalım. Oh, mis gibi oldu. Şimdi fırçalarımızı temizleyelim. Son olarak havlularımızı alalım. Ağzımızı bir güzel kurulayalım. Evet, bitti. Bakalım dişleriniz nasıl parlıyor. Tutu, dişlerin ne güzel olmuş. Lola, senin dişlerin de bembeyaz olmuş. Aferin çocuklar. Demek ki ne yapıyormuşuz? Dişlerimizi günde en az 2 kere fırçalıyormuşuz.
Evet.
Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Yeni videomuzda görüşürüz.